Ee, Takasur suresi diyor. El-Hakumut Takasur diye başlıyor ya sure. Orada Yüce Allah diyor ki Kalla lev ta'lemûne ilmel yakin. Bakın burada ilmul yakin kelimesi mevcut. La teravunnel cehim summa la teravunnaha aynel yakin. Burada da aynel yakin. Ben müsaade ederseniz bir misal vereyim. Oradan gayet iyi yani belli olur. Yani bu sonra en sonunda hakkul yakindir. Yani e, ilmul yakin, aynul yakin, hakkul yakin. Ama misal şu. Hani Türkçe'de diyoruz ya, ateş olan yerden duman çıkar. Diyoruz Türkçe'de de aynı zamanda. Şimdi biri uzaktan dumanı görür. Bu ilmul yakindir. İlim bilgi demektir aslında da biliyorsunuz. Oraya gider. Aa, duman çıkıyor. Bakar. Kendi gözle ateşi görür. Bu ayn, ayn göz demektir. Kendi gözüyle görür yakından. Aa, ateş varmış. Dör, üçüncüsü ise içine elini sokarak şey yaparsa, onun e, sıcaklığını alırsa ve ha bu ateşmiş ya. Bu e, şeyden yani örnekten, şeylerden, evet.
Yani tecrübe etmesi gerekiyor.
Bu aslında tasavvufi bir terimdir bunlar. Yüce Allah hakkında bilgi sahibi oluruz. Evvela. Lütfeder. Biz Kur'an-ı Kerim'den bilgi sahibi oluyoruz daha çok. Veyahut Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden oluyoruz. İbadete başlıyoruz. Sonra hatta var ya yu'minûne bil gayb. Öyle bir an geliyor mümine, artık gayb diye bir şey yok. Bir insan ile Yüce Allah konuşuyorsa ve sordu, mesela bir şey soruyor, cevap geliyor. Vaad-i Mesih Hazretleri dedi ki bazen ben yastığıma başımı koyarım, sabaha kadar Yüce Allah diyor, ben seninle birlikteyim. Kulum hiç korkma vesaire. Konuşur da konuşur da konuşur. Artık bunda gayb diye bir şey yok. Onun için ilmul yakin önce bilgi sahibi olmak. Tasavvufa şeye göre. Yüce, ama ona göre ibadet etmek, yani Yüce Allah'ın artık yaklaşır ve ne olur? Aynul yakin, gözle gör, görür gibi. Çünkü Allah gözle görünmez. La tudrikul absar ve huve yudrikul absar. An'am suresinde var ya, gözleri Allah'ı görmez. Çünkü onun bir maddi vücudu yok. Fakat bak insana nasıl teselli veriyor. Kulum üzülme. La tudrikul absar. Gözler onu görmüyor ama o gözlere gelir.
Ve öyle Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarında şunu biz öğreniyoruz ve öteki tasavvuf kitabı. Öyle bir an geliyor ki Yüce Allah insanın gözünün içine, onun nefsinin içinde bu aldığımız şey ve insanın her zerresine Mesih-i Maud Aleyhisselam yani dahil olur ve insan anlar ki içim. Mesela Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu hususta çok güzel bir şiiri var Farsça. Az bas latifi dil barao dar haragu taram darao. Taçu bahud yabam turao. Dil hoştar bustan kuna. Ey Allah'ım gel ve vücudumun her zerresine girsen. Taçu bahud yabam turao. Seni o zaman hani kucakla manası bu değil ama o anlamda. Ve hep içimde kal. Nefes aldığım zaman gör. Mara harca ki mibidem ruh-i cana nazar ayet. Ben nereye görürsem ben, ben Allah'ı görüyorum diyor ya. İşte onun için ulema, suf, sufiler demişler ki önce tabii ki ilmül yakindir. Allah hakkında bilgi sahibi. Sonra gözle görür gibi bir şey oluyor. Ama Allah içine girdikten sonra gözünün içine o zaman insan hisseder ve bu hakkul yakindir. Ve dua ediyoruz ki Yüce Allah hepimize hakkul yakin, Allah hakkında hakkul yakin gibi bilgi ihsan eylesin. Ya.